Eğitimin verimli geçmesini diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
أهلا وسهلا فيكم. اليوم أول شيء الأنسة بتعيدكم بعيد المرأة كان امبارح.
Bizimle olmanız, bir arada olduğumuz için çok mutluyum. Biz kadınlar hayatımız boyunca çok e, zorlukları yaşamış, tarihsel süreçte de, dün de bugün de. Kadınlar e, tarihsel süreç içinde sürekli eşitlik mücadelesi, sürekli yoksulluk mücadelesi, sürekli var olma mücadelesini vermişler. Hak savunuculuğunun yanında bir de can savunuculuğu. Çünkü şiddete de en fazla maruz kalan kadınlar. Ama rengimiz, dilimiz, ırkımız ne olursa olsun, cinsiyetimiz ne olursa olsun şiddet e, hak değildir.
أنتم متواجدين هون. من شوي حكيت الأنسة عن يوم المرأة العالمي.
Şimdi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı öncelikle bütün kadınlara hizmet veren bir daire başkanlığı. Adana Büyükşehir Belediyesi'nin bünyesinde kurulan bir daire başkanlığı. Şiddete maruz kalan ve kalma riski bulunan bütün kadınlara hizmet veriyor. Bunların hukuksal destek almaları, psikolojik destek almaları, ekonomik destek almaları ya da herhangi sosyal destek almaları için gerekli yönlendirmeleri yapıyor ve hizmet sunuyor. Amacımız bütün kadınların ve kentte hizmet, şey kentte yaşayan bireylerin hak ve fırsatlardan eşit bir şekilde yararlanmaları. Belediye başkanı ne yapıyor? Bütün bireylere hizmet sunuyor. Hem kadınlara hem engellilere hem dezavantajlı gruplara hizmet sunuyor. Göç ve Göçmenler Şube Müdürlüğü sizin gibi e, uluslararası koruma ya da geçici koruma statüsünde bulunan e, bireylere hukuksal ya da ekonomik ya da sosyal e, hizmetler sunuyor. Bir talebiniz ya da şikayetiniz varsa siz yüz elli üçü arayıp hangi hizmete ihtiyacınız varsa onun üzerinden sizin direkt yönlendirmeleriniz yapılıyor. Meryem Kadın Kooperatifi ise e, sizden oluşuyor. Sizin gibi e, yararlanıcılardan oluşuyor.
مادية، اقتصادية، دعم لكل النساء يلي المعرضين للعنف، مو بس المعرضات للعنف، كمان النساء يلي ما عم توصلهم أي مساعدة تانية.